Şimdi AYT'de sana %100 bir net kazandıracağım, iyi izle. Binom formülünü çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için sana bu şekilde bir ifade verir ve der ki x üzeri b'li ifadenin katsayısı ne der ve bu formülü uygulayıp soruyu çözersin. Ama senin karşına her zaman şu tarz bir ifade gelir ve yukarıdaki formüle girdiğin zaman soruyu çözemezsin. Bu tarz sorular x artı 1 bölü x'li bir şeyler geldiği zaman formülümüz şuna evriliyor. Nereden evrildiğini de göstereceğim. Aynısı olduğunu düşünelim ve bize x üzeri b'li bir şey istediğini düşünelim. Ne yapacağım ben? Onun b'lisi çarpı x üzeri b çarpı 1 bölü x üzeri 10 eksi b çarpı a bölü 2 üzeri 10 eksi b yapacağım. Niye? Buradan 1 bölü x nedir? Eksi 1'dir. Yukarıyı eksiyle çarpıp burayla toplarsam ne olur? X üzeri 2b eksi 10 olur. Niye? Ben bunun ne olmasını istiyorum? 8'e eşit olmasını istiyorum. O zaman b buradan ne gelir? 9. Artık buradaki soruyu çözerim. 10'un 9'lusu çarpı x üzeri 9, yani buradan x üzeri 8 gelecek. Çarpı a bölü 2, 10'dan 9 çıkarsa da 1 olacak. Burası ne oldu? 10'un 9'lusundan 10 çarpı a bölü 2 neye eşitmiş? 180 bölü a'ya eşitmiş. Eşittir 180 bölü a yapıyorum. 10 ile burayı sadeleştirdim. 2 ile 18'i çarptım. A kare eşittir 36 geldi. A eşittir 6 geldi.